Rahman'ın misafirleri, huzura hoş geldiniz. Mümin ve mümine kardeşlerim, genç kardeşlerim, cumamız mübarek olsun. Müminin tarih boyunca gündemimizde hep din istismarı en az insanlık tarihi kadar eskidir. Bu din istismarı bugünün meselesi değil. En az insanlık tarihi kadar eski olan bir istismardan bahsediyoruz. Zira neden din istismar edilir? Bunun cevabı, birçok cevabı vardır fakat değer ifade eden, kıymetli olan her şey istismara müsaittir. Bir şey değerliyse, bir şey kıymetliyse o istismara müsaittir. Ve tarih boyunca da hep böyle olmuştur. Aziz kardeşlerim, kıymetli dostlar, Allah insanı dinin hizmetkarı olarak dünyada var olmasını arzu etmiştir. Tekrar ediyorum, önemli bir cümle. Yüce Rabbimiz biz insanı yaratırken yeryüzündeki halifem olarak göndermiş, asıl gayesini, asıl amacını da ilahi kelimetullahı, yani dini yeryüzünde yaysın ve yaşasın diye göndermiş. Asıl amacımız bu. Ama amaçtan ve gayeden saptığımız zaman, ne zaman ki din insana hizmet etmeye başlar, işte orada istismarlar başlar. Yani amaç ve gaye tersine döner. Allah bizi dine hizmetkar olalım diye göndermiş ama gönderilmiş gayesinden tersine dönüp din bize hizmet etmeye başlayıp dünya devşirmeye, makam mevki devşirmeye, rant elde etmeye dönüştüğü zaman istismar başlıyor. Kardeşlerim, bunlar dedik ya tarih boyunca konuşuldu ve konuşulacak. Asıl üzerinde durmamız mesele şudur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, din istismarı asıl yapanlar, ey iman edenler diyerek başlayan ayeti celilede bize şöyle tarif ediliyor. Asıl din istismarı yapan insanlar, onlar Kendi papazları, hahamları sırf dünya menfaatleri için kendi öz kitaplarını değiştirdiler, ifsad ettiler. Hatta onların kendi din adamları, Hristiyan ve Yahudi din adamları dünyadayken kendi mensuplarına ahirette cennet satarak dünya kazanırlar. Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade ediyor. Bugün din istismarı dediğimiz zaman algıda İslamiyet veya Müslümanlar gelmemeli. Asıl din istismarı yapanlar bugün bize algı olarak bu istismarı yapanlar hep İmam Hatipliler, hep Müslümanlar, hep ilahiyatçılar diyerek bir şeyi algı olarak bilinçaltımıza yerleştirmeye çalışıyorlar. Ama bizim kitabımızda Rabbimiz diyor ki asıl din istismarı yapanlar onlardır. Kendileridir. Başta kendi kitaplarını bozdular. Onlar dünyadayken ahiretten parsel parsel arsa satarlar. Hem de alenen bunu yaparlar. Kardeşlerim, Hazreti Ömer diyor ki ben en azılı düşmanımdan korkmadım. Güçlü harp meydanlarında karşımdaki o eli kılıç tutan, silah tutan insanlardan korkmadım. Hayatım boyunca şeytandan da korkmadım. Şeytan benden korktu. Peki ya Ömer, sen neden korkarsın? Ben ferasetli müminden korkarım diyor. Basiretli, yani aklı selim olan Müslümandan korkarım. Eğer bugün bunları yaşıyorsak kendimizi gözden geçirmemiz lazım. Biz kızalım ve bugün söz konusu olan bizi istismar eden insanları yargılayalım ama kendimizi gözden geçirmeyi, bunlara bizim fırsat verdiğimizi de göz ardı etmeyelim. Rabbim bizlere feraset nasip eylesin, basiret nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.